Mark Rober, bu ismi muhtemelen duymuşsunuzdur. Kendisi NASA mühendisliğinden YouTube'un en büyük yıldızlarından biri olmaya uzanan gerçekten de inanılmaz bir yolculuğun kahramanı. Peki ama nasıl oluyor da bir roket bilimci bir anda internetin en yaratıcı ve en çok izlenen isimlerinden birine dönüşebiliyor? Gelin bu hikayenin arkasındaki formülü birlikte çözelim. Şöyle bir düşünün. Mars'ın yüzeyindeki bir gezgin araç, paket hırsızlarına karşı tasarlanmış simli bir bomba ve gezegeni yeniden yeşertmek için dikilen milyonlarca ağaç. Şimdi bu üç şey birbirinden ne kadar alakasız duruyor, değil mi? Ama aslında hepsini birbirine bağlayan tek bir şey var. Hepsi aynı mühendislik dehasının eseri. İşte hikayenin en ilginç kısmı da burada başlıyor. Kariyerindeki bu inanılmaz zıtlıkta Mark Rober'ın yolculuğu nasıl oldu da NASA'nın o prestijli laboratuvarlarından çıkıp milyonlarca insanın izlediği bir YouTube kanalına kadar uzandı? Eminim çoğunuz onu bu viral projelerden tanıyorsunuzdur. Hani o kapınızdan paket çalan hırsızlara simli bir ders veren düzenek ya da dünyanın en büyük Nerf silahı, belki de arka bahçesindeki sincaplar için kurduğu o akıl almaz labirentler. Ama işin asıl ilginç yanı, bu eğlenceli görünen icatların arkasındaki beyin aslında bambaşka, çok daha ciddi bir dünyadan geliyor. Çünkü bu yaratıcılığın kökleri YouTube'da değil, gezegenimizden milyonlarca kilometre uzakta, Mars'a gönderilen bir görevde atıldı. Peki bu başarının sırrı ne? Onu bu kadar farklı kılan şey ne? Her şeyin temelinde Robert'in yıllarını verdiği o kaya gibi sağlam mühendislik bilgisi yatıyor. Şu zaman çizelgesine bir bakalım. Bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Robert'ın bir gecede parlayan bir fenomen olmadığını, tam zamanlı bir içerik üreticisi olmaya karar vermeden çok çok önce dünyanın en büyük teknoloji ve uzay kurumlarında yıllarını harcamış, ciddi bir deneyim biriktirmiş. Düşünün ki tam 9 yıl NASA'da çalışmış ve bu sürenin 7 yılını da bizzat şu anda Mars yüzeyinde dolaşan Curiosity gezginini geliştiren ekiple geçirmiş. Yani bu öyle kağıt üzerinde kalan teorik bir iş değil. Gezegenler arası görevler için hayati önem taşıyan, elle tutulur gerçek donanımlar tasarlamaktan bahsediyoruz. İşte Mark Rober'ı asıl eşsiz kılan da bu ikilik. Beyninin bir tarafı Mars'a gidecek araçlar, sürücüsüz arabalar için sanal gerçeklik sistemleri gibi inanılmaz karmaşık şeyler tasarlarken, diğer tarafı acaba sincaplar için bir labirent yapsam nasıl olur diye düşünüyor. Bu, birinci sınıf bir mühendislik zekasının ne kadar yaratıcı ve beklenmedik yerlere gidebileceğinin canlı kanıtı resmen. Peki NASA'da, Apple'da edinilmiş o üst düzey problem çözme yeteneği nasıl oldu da bir anda milyonlarca insanın izlediği viral videoların ana malzemesi haline geldi? İşte mühendisliğin kitlelere ulaştığı o an.
Her şey aslında çok basit ama bir o kadar da dahice bir fikirle başladı. Bir Cadılar Bayramı kostümü. Ama ne kostüm? Sanki göğsünde kocaman bir delik varmış gibi gösteren bir illüzyon. Peki bunu nasıl yapıyor? İki tane iPad'i birbiriyle konuşturarak, senkronize ederek. Mühendislik bu işte. Fikir basit, uygulama kusursuz. Peki sonuç ne oldu dersiniz? Pat! Sadece bir günde 1,5 milyon izlenme. Hem de daha NASA'da tam zamanlı çalışırken. İşte o an YouTube'un potansiyelini ve gücünü ilk elden görmüş oldu. Ve tabii ki o meşhur sim bombası. Bakın, bu proje aslında basit bir şakadan çok daha fazlası. Bu bildiğimiz caydırıcılık mühendisliği üzerine bir ders. Gerçek, can sıkıcı bir probleme, yani kapınızdan paket çalan hırsızlara karşı abartılı ama inanılmaz zekice bir mühendislik çözümü üretiyor.
Ama Robert'ın olayı sadece eğlenceli icatlar yapmak değil. Bütün bunların arkasında aslında çok daha derin, çok daha büyük bir amaç var. Bir eğitim misyonu.
Bu misyonun en somut hali de Crunch Labs. Kendi kurduğu bu şirkette ne yapıyor biliyor musunuz? Çocuklara her ay bir kutu gönderiyor ve o kutunun içinden çıkanlarla kendi mühendislik projelerini yapmalarını sağlıyor. Yani bilimi kitaptan çıkarıp doğrudan çocukların ellerine veriyor, onu bir oyuna dönüştürüyor.
Zaten onun eğitim felsefesinin temelinde de Super Mario etkisi adını verdiği bir şey yatıyor. Olay şu, öğrenmeyi bir oyuna benzetiyor. Tıpkı Super Mario oynarken olduğu gibi bir bölümde yandığınızda oyunu bırakmıyorsunuz, değil mi? Aksine neyi yanlış yaptığınızı öğrenip daha bir hırsla tekrar deniyorsunuz. İşte öğrenme de tam olarak böyle olmalı diyor. Başarısızlık son değil, sürecin bir parçası.
Ve Robert bu mühendislik bakış açısını sadece kendi atölyesiyle de sınırlamıyor, onu alıp çok daha büyük, küresel sorunlara çözüm bulmak için kullanıyor. Mr. Beast'le yaptıkları bu devasa kampanyalara bir bakın. Bunlar sadece basit yardım kampanyaları değil. Aslında her biri başarıya ulaşmak için tasarlanmış, ince ince düşünülmüş küresel lojistik ve iletişim projeleri. Milyonlarca insanı tek bir hedef uğruna harekete geçirmeyi başardılar. Bu da bir tür mühendislik aslında. Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde karşımıza ne çıkıyor? Mark Rober'ın o eşsiz başarısının formülü ne? Gelin bir de ona bakalım. Aslında formül dört temel sütun üzerine kurulu gibi. Birincisi, temelinde NASA ve Apple gibi yerlerden gelen tartışılmaz bir mühendislik bilgisi var. Sağlam bir temel yani. İkincisi, bu karmaşık bilgiyi alıp hepimizin anlayabileceği, hatta eğleneceği problemlere uyguluyor. Üçüncüsü, müthiş bir hikaye anlatıcısı. En karmaşık mühendislik projesini bile soluksuz izleyeceğiniz bir maceraya dönüştürebiliyor. Ve son olarak dördüncüsü, bütün bunları bir amaç için yapıyor: eğitim ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek. İşte bu dört şey bir araya gelince ortaya tesadüf değil, bildiğiniz mühendislik harikası bir başarı çıkıyor.
Yani sonuç olarak şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Mark Rober sadece bir YouTuber olmadı. Hayır, o çok daha fazlasını yaptı.
Bilimin insanlara nasıl anlatılacağını, nasıl sevdirileceğini adeta yeniden tasarladı, bunun mühendisliğini yaptı.
Bu da insanı ister istemez düşündürüyor. Eğer tek bir mühendis kendi atölyesinden yola çıkarak milyonlarca insanı okyanusları temizlemek, gezegeni yeniden ağaçlandırmak gibi devasa işler için harekete geçirebiliyorsa, acaba bir sonraki büyük küresel çözümü kim, nereden tasarlayacak? Belki de aradığımız büyük çözümler tam da bu mühendislik bakış açısında gizlidir. Ne dersiniz?